Yeni eğitim yılı öncesinde gerçekleştirilen çalışmalarda belediyeye başvuran ve gerekli şartları sağlayan ailelere okul ve kırtasiye yardımı yapıldı. Toplamda üç yüz yedi öğrenciye okul kıyafeti alım desteği, yedi yüz otuz yedi öğrenciye ise kırtasiye malzemesi alım desteği sağlandı. Böylece yüzlerce öğrenci yeni eğitim yılına eşit şartlarda başlama imkanına kavuştu. bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren Sosyal Yardımlar ve Hizmetler Birimine başvuru yapan ve yapılan değerlendirme sonucunda muhtaçlıkları tespit edilen ihtiyaç sahibi ailelere yönelik gıda kolisi yardımları on beş otuz Eylül tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Bu kapsamda toplam bin yüz kırk dört aileye sosyal yardım ulaştırılmış olacak. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan sosyal yardımlar konusunda yürütülen çalışmalarla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Edirne Belediyesi olarak dayanışmayı ön planda tutan bir sosyal belediyecilik anlayışıyla hareket ediyoruz. Hiçbir çocuğumuz eğitimden geri kalmasın, hiçbir sofrada eksik olmasın diye gece gündüz çalışıyoruz. Başvuru yapan ve şartları sağlayan tüm ailelerimize yardımcı olduk. Hiç kimseyi geri çevirmedik. Gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşmak için süreci titizlikle yürütüyoruz. Yardımın sadece rakamsal bir destek değil, bir insanın hayatına dokunmak olduğunun bilincindeyiz. Bu nedenle yalnızca yardım başvurularına yanıt vermekle kalmıyor, vatandaşlarımızın diğer temel ihtiyaçlarını da gözetiyoruz. Edirne'de kimse kendini yalnız hissetmeyecek. Derinleşen ekonomik kriz, artan hayat pahalılığı ve azalan alım gücüyle mücadele eden vatandaşlar için Edirne Belediyesi güçlü bir dayanışma örneği gösterdi. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren kent genelinde ekonomik olarak zor durumda olduğu tespit edilen dokuz yüz doksan iki haneye toplam iki milyon altı yüz altmış iki bin yedi yüz Türk Lirası tutarında nakdi yardım sağlandı. Temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanan ailelere verilen bu destek, Edirne Belediyesi'nin sosyal adalet ve ekonomik dengeyi gözeten politikalarının somut bir yansıması oldu. Yardım doğrudan aile bütçesine katkı sağlayacak şekilde nakdi olarak ulaştırıldı. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan, ekonomik göstergelerin toplumun en kırılgan kesimlerini ciddi şekilde etkilediğini belirterek şu açıklamada bulundu. Alım gücünün hızla düştüğü, temel ihtiyaçların bile lüks hale geldiği bir dönemde yaşıyoruz. Bu tablo karşısında susmak değil, harekete geçmek gerektiğini biliyoruz. dokuz yüz doksan iki hanemize ulaştırdığımız iki milyon lirayı aşkın nakdi yardım sadece bir destek değil, ekonomik adaletsizliğe karşı bir duruştur. Edirne'de kimse yalnız değil, kimse sahipsiz değil.